Abi neçin, neçin, neçin. Neredeydi adam tam? Tam şuradaydı. Tam
Neredeydi?
Şuradaydı abi.
Başına değdi değil mi?
Aynen başına değdi.
Bir şey oldu mu?
Vallahi durumu çok kötüydü.
Hastaneye götürüldü.
Aynen. Taksiyle hastaneye götürüldü.
Bayan mıydı, erkek miydi?
Erkek.
Erkek.
Abi biz içeride oturuyorduk. Evet. Biz taksiciyiz normalde. Baktım bir ses gelmeye başladı. Taş falan sesleri geldi. Biz de dışarı çıktık. Baktım adamın birisi şurada yatmış uzanıyor öyle. Biz de adamı kaldırmaya çalıştık ama adamın durumu bayağı tehlikeliydi yani. İnşallah bir şey olmamıştır, hastaneye gönderdik taksiyle. Ama durumu bayağı kötüydü abi. Burnundan böyle kan gelmişti. İnşallah bir şey olmamıştır. Allah şey yapsın.
Selamet versin.
Selamet versin abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Ağzına sağlık.
Abi bir de bu binanın galiba şey, yıkım kararı verilmiş.
Öyle mi?
Öyle diyorlardı.
Evet.
Ama hala da yıkmamışlar yani. Bak gaza geliyorum demez abi.
Aynen.
Olay yerine yetiştiğinizde ağır yaralı olduğunu gördünüz.
Aynen abi, ağır yaralı olduğunu gördü. Arkadaşlarla beraber oradan biraz uzaklaştırdık. Sonra taksiye bindirip hastaneye gönderdik. Zaten kanı da şurada belli.
Kan izi de var değil mi?
Aynen, kan izi şurada abi.
He, anladım.
Çekebilirsin sen, kan izi burada abi.
Ama dikkat edin oradan şey düşmesin. Hay hay. Kan izi de var. Evet.
Bizim vasıtamızla hastaneye.
Aynen abi. Biraz ileriye götür.